Merhaba arkadaşlar, on bir Mayıs iki bin yirmi bir saat on beş elli birde sizlerle yeni bir GEM projesiyle yine bir araya geldik. Video içerisinde belirttiğim herhangi bir şey asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Kişi kendi haber takibini ve kendi grafik analizini yaparak kendisi için en verimli, en sağlıklı sonuca erişecektir, ulaşacaktır diyerek videoya giriş sağlıyorum. Arkadaşlar bu video proje sahibinin minimal bir e, arzusu, isteği üzerine derlenmiş bir videodur. Onun için e, negatif yönlerinden bahsedip başlayıp daha sonrasında pozitifleriyle devam edip alınır mı, alınmaz mı, alır mıyım, almaz mıyım daha doğrusu oraya doğru geleceğim. Şimdi şuralardan çıkalım. Arkadaşlar birim daha çok yeni. Buna rağmen dokuz yüz kırk beş adreste bulunuyor. iki bin yedi yüz yetmiş yedi adet transfer yapılmış. Transferin yüksek olması güzel. Çünkü slippage oranı da yüksek olan bir birim. Dolaylı yoldan elinizdeki adetler bir nevi pasif gelir görevi görerek düzenli olarak artacak. Ama bu tip birimlere girerken aylarca beklemeyi düşünmüyorsunuzdur. Büyük bir çoğunluğunuz düşünmüyordur. Onun için sepet, sepetinizdeki birimlerin, adetlerin artması aslında inanılmaz avantajlar da değil. Şimdi buraya geldiğimiz zaman burada bizlere ne karşılıyor? Burada ne görüyoruz? Gördüğünüz gibi canımızı sıkabilecek onlarca, yüzlerce yatırımcı var. Peki bu nasıl gerçek oldu? Bunun nasıl gerçek olduğunu arkadaşlar az sonra size web sitesi üzerinden göstereceğim. Kontrat adresini web sitesinden de alabilirsiniz, buradan da alabilirsiniz. Videonun altına yüzde doksan ihtimalle bırakmış olurum. Bırakmadıysam şayet bıraktığım web sitesinin linkinden yine elde etmiş olabilirsiniz. Şimdi bakalım nerede yazıyordu o? Sanıyorum ki aşağılarda bir yerdeydi. Evet. Presale'de satılmadı arkadaşlar bu birim. Yani bu ne demek oluyor? Gördüğünüz gibi adil bir satış işlemi gerçekleştiğinden bahsediyor. Normalde bir nevi bu da I C O gibi düşünebilirsiniz. Limitli insana satış yapılıyor. Limitli adette satış yapılıyor. O yüzden bu tip birimlerde balina bulmak zor oluyor. Hatta imkansıza yakın oluyor. Ancak bu birimde gördüğünüz gibi herkes balina olmuş. Yani canımızı sıkabilecek, canımızı yakabilecek tonla insan var. Bunun yanında fee ücretini yüksek tutmuşlar. yüzde on ikilik bir fee gerçekten e, güzeldir.
Yani kafasına göre insan elindeki yüksek değerleri satıp aşağıdan yine aynı yükseklikte satın alamaz. Çünkü ya fee yüzde on iki çok şeyi değiştirir. Roadmap'ine baktığımda, yol haritasına baktığımda beni çok üzen bir şey var. Ee, web sitesi üzerinden oynayabileceğimiz mini oyunu henüz hazır değil. Hazır olsaydı şu an bir el oynardım. Sanıyorum ki e, Candy Crush tipi bir oyun olurdu. İlk N F T'lerini yapacaklarmış, kendi oyunlarını yapacaklarmış. İşte CoinMarketCap'te vesaire kendi e, price botları, işte CoinGecko'da listelenmeleri olacakmış. Bunların hepsi güzel haberler. Şimdi zaten kötü bir haber olsa bunu neden yol haritasına yazsınlar, değil mi? Ee, kendi uygulamalarını, kendi oyunlarını tasarlayacaklar. Vesaire vesaire böyle gidiyor. Zaten birçoğumuz iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğini görmeden bunu elden çıkaracağı için bu birimi. Muhtemelen maksimum görebileceğimiz nokta birinci N F T kısmı olacaktır. Sen buna yatırım yapacak mısın Yılmaz? Ben buna yatırım yapacağım arkadaşlar ama diğerlerine yaptığım gibi öyle iki üç B N B yapmayacağım. Ne yapılır? sıfır nokta yirmi beş atabilirim diye düşünüyorum. Alırken son dakika fikrim değişmezse sıfır nokta yirmi beş idealdir. Çünkü çok fazla balinası var. Yine kontratı burada yüzde on iki ile yüzde on beşlik bir slippage oranında alınıp satıldığından bahsediyor. Şimdi grafiğine geleceğiz arkadaşlar. Madem bu tip kötü durumlar var, işte sirkülasyonda şu kadar var falan filan bir şeyler anlatılmış. Negatif arkadaşlar. Yorumlar negatif ama buradan nasıl para kazanılır? Şu an ona bakacağız. Gördüğünüz gibi birim dokuz Mayıs akşam değil, aynen sabah onda piyasaya çıkmış. Geldiği değerleri görüyorsunuz, yani presale olmadığı için ilk alanlardan olsaydık güzel bir şekilde kazanır mıydık? Yaklaşık on x'imizi alırmışız temizinden, hem de yaklaşık bir günlük bir süreç içerisinde. Ee, peki onu nasıl alacağız Yılmaz dersiniz. Şu an onun üzerinde çalışıyorum. Onu halledebildiğim zaman sizlere muhtemelen ön satıştan bu tip birimler aldıracağım. O zaman ben alacağım. Videoyu çekip sizlere atacağım. Sizler de hareketlerimi e, izleyerek kendi yolunuzu çizebilirsiniz elbette. Ne de olsa kelimelerimizi dikkatli seçmeliyiz. Kayıt altına alınıyoruz. Bu birim alınır mı? Bu birim arkadaşlar ben şu an buradan girmem. Almadım. E, henüz almadım. Videoyu kapattığımda ya da video esnasında da almayacağım. Ne zaman alırım? Gördüğünüz gibi sürekli bir dalgalanma söz konusu çünkü birimin içinde elli milyon tane balina var. Sert çıkışlar ve sert inişler mevcut. Şu an bir çıkış esnasına denk geldik. Bu ne zamanki bir düzeltmeye girer. Düzeltmeden kastım da işte bin elli dokuzda gördüğünüz gibi. Bu ne zamanki şöyle sekiz yüzlere falan iner. sekiz yüzlerden alıp bin iki yüzlerden bin altı yüzlerden satarak bir yüzde ellilik ya da yüzde yüzlük karla bu birim terk edilebilir. Ama derseniz ki benim iradem sağlam, yani ben buradan aldım düştü umurumda değil, nasıl olsa bak geri çıktı. Ama bak yine aldığım noktaya geldi. E, boşa mı bekliyorum, satıp kurtulayım? Yani böyle düşünmeyeceksiniz. Ben buradan da alsam uzun süre beklerim. Nasıl olsa bu yukarıya çıkar beni ihya eder diye düşünüyorsanız o zaman bunda uzun vadeli yatırım yapabilirsiniz. Çok da güzel karlar elde edebilirsiniz. Ama dediğim gibi balinası çok olduğu için canınızı gün içerisinde birden çok kez sıkabilecek tipte bir birim. Market cap'i daha bir günlük bir birim, bir birim olmasına rağmen olabildiğince güzel arkadaşlar. V birden değil, Volume birden değil, Volume ikiden satın alacaksınız. Slippage oranı yüzde on iki ile yüzde on beş aralığında. Ee, nasıl alırız Yılmaz diye çok fazla soru da geliyor. Burada Buy Token sekmesi bize oraya gönderecek mi? Evet, gönderiyor. Ya arkadaşlar bu tip birimlerin hepsi aynı yöntemle satın alınıyor. Gördüğünüz gibi yani buy yazan yere B U Y buy yazan yere tıkladım. Understand, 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 anladım dedim. Bu pembeye bastım. Cüzdanımı bağladım. Sonra buradan kaç paralık alacağımı yazıyorum. Şuradan da on iki ile başladık. Tıkladık, alamadık. on üç yaptık. on dört yaptık. on beş yaptık. En fazla, en maksimum on beşte bu birimi satın alabiliriz. PancakeSwap üzerinde satın alma işlemleri böyle gerçekleşiyor arkadaşlar. Hani bütün birimler için böyle gerçekleşiyor. Şu özellikle gösterdiğim gemlerde de herhangi birinde bir değişiklik olmuyor. Sadece slippage oranından bahsettiğim zaman yeri geliyor yüzde üçte alıyoruz. Yeri geliyor yüzde on beşte alıyoruz. Şuraya tıklayacaksınız. Slippage'e ben ne dediysem buraya onu yazacaksınız. üç ise üç, on beş ise on beş. O şekilde alacaksınız. Birim hakkında söylemek istediğim şeyler bunlardan ibaret. Umuyorum ki sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Hepinize bol şans, bol kazanç ve iyi bir gün dilerim. Saat dörde geldi ama yaklaşık bir yedi sekiz saatinizi daha güzel bir şekilde geçirebilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.